Herkese merhabalar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bu herhangi bir reklam ya da işbirliği değil. Uzun zamandır dikey süpürge araştırıyorduk. Bu modeli görünce eşimle çok beğendik ve bununla ilgili çok fazla video olmadığını fark ettik. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Teşekkürler. Evet, bu parçayla başlıyorum. Arkadaşlar bu fırça halılar için kullanılan başlık bu. Fırçalı gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Bu süpürgenin yer silme özelliği de var. Bu da diğer parçası. Ayrıntıları birazdan paylaşacağım. Bu başlık da sert yüzeyler için. Aslında bu parça beni tavladı gerçekten. Çünkü şu önünde gördüğünüz aparat var ya, böyle şey yumuşak şu şekilde. Bu çalıştığı zaman bu öndeki parçası da dönüyor ve sert yüzeylerdeki o diplerde kalan tozların çekilmesine yardımcı oluyor. Bunlar mopların yedekleri, cırt cırtlı. Bunlar da arkadaşlar yedek toz torbası. Bu süpürgede toz torbasının ne işi var diyebilirsiniz. Birazdan anlatacağım. Bu kendi standının bir aparatı. Evet, bu süpürgenin kendisi gördüğünüz gibi. Şöyle size göstereyim. Evet, bu süpürgenin kendisi, açıp kapatmak için bunu kullanıyoruz. Gücünü arttırıp düşürmek için de bunları kullanıyoruz ve buradan da ne kadar şarjı kaldığını görebiliyorsunuz. Evet. Bu süpürgemizin uzatması.
Uzatma.
Burada süpürgemizin bataryası var. Bu aparatımız da koltukları süpürmek için. Şöyle yakından göstereyim. Fırçalarına bakın. Bu ikisi de yine ulaşması zor yerleri süpürmek ve tozlarını almak için kullanılan aparatlar. Şimdi standımızı kuralım. Bunları da takalım, birleştirelim. Sonra size süpürgenin özelliklerinden bahsedeceğim.
Şöyle.
Evet, standımızı kurduk. Gördüğünüz gibi. Duvara monte etmeniz gerekmiyor. Böyle çok güzel, çok şık. Bence her eve de uyabilecek bir standı var. Süpürgemizi alıyoruz.
Bakın düğmesinden çalıştırmaya başlıyoruz. Ne kadar şarjı kaldığını da gösteriyor gördüğünüz gibi. Bu en düşükteki sesi. Bu biraz yüksek. Bu da en yükseği. Sesi bu şekilde. Ama zaten düşükte de o kadar güzel çekiyor ki orada deneme şansım olmuştu. Böyle çok fazla turboya ihtiyaç duymayacaksınız gibi hissediyorum ama evimde henüz kullanmadım. Gördüğünüz gibi bu aparatlar da standa takılabiliyor. En başta tanıttığım o küçük aparatlar vardı ya, koltuklar için işte, girilmesi zor yerler için olanlar. Bu arada bunda size göstermek istediğim bir özellik daha var. Eğer çok fazla eğilmek istemiyorsanız gördüğünüz gibi bu şekilde bükülüyor ve koltuklarınızın altını, yatağınızın altını bu şekilde süpürebilirsiniz. Bu şekilde eğiliyor. Şöyle mesela koltuğunuzun altına giriyor ve eğilmeden, çok da efor sarf etmeden çok güzel süpürebiliyorsunuz. Oradayken tabii ki sorduk teknik özelliklerini. Ne kadar sürede şarj oluyor? Şarjı ne kadar süre gidiyor? 4-6 saat arasında full şarj oluyormuş. Bu bence güzel. Ayrıca 1 saat şarjı bitmiyormuş. 1 saat kullanabilirsiniz dediler. Ayrıca aslında en çok sevdiğim şey süpürgede şu oldu arkadaşlar. Şöyle biraz indireyim. Evet, bu süpürgenin bence en büyük avantajı her kullandığınızda süpürgenin haznesini temizlemek zorunda değilsiniz. Nasıl? Şimdi süpürgemizin burasında gördüğünüz gibi ayrı bir toz haznesi daha var ve toz torbası var. Süpürge işinizi bitirdikten sonra süpürgenizi takıyorsunuz. Orada bir düğmesi var, ona basıyorsunuz ve otomatik olarak süpürgenizin içinde biriken toz, pislik buradaki torbaya akıtılıyor. Ve 3 hafta 1 ay gibi bir süresi var. Tabii evinizin durumuna göre de değişir ama yani bir ay, 1,5 ay gibi düşünüyorum ben. Toz torbanızı değiştirmek zorunda değilsiniz. Bu şekilde de kolayca kapanıyor. Ayrıca 2 tane de yedek toz torbası çıktı kutudan. Evet, dediğim gibi oradayken deneme fırsatım olmuştu ama tabii evinizde kullandığınız gibi olmaz. Evimde kullanmak için de sabırsızlanıyorum. Kullandıktan sonra da her aparatını kullandıktan sonra da Memnun kaldım mı, kalmadım mı, temizliği nasıl, bunun için de bir video çekeceğim. Ama şimdilik çok beğendim. Görüntüsü itibariyle, aparatları, avantajları, böyle kullanım alanları itibariyle bence her evde olması gereken bir ürün. Ben çok sevdim. Dediğim gibi kullandıktan sonra da yine video paylaşacağım. Çok teşekkürler.